Herkese yeniden merhaba ve Vlogmas'in 10. videosuna hoş geldiniz. Yani bugün birazcık planlar karıştı. Bugün de iki video çıkarmayı planlıyordum. Hala öyle bu arada ama yani böyle biraz uykusuzluğun verdiği bir kafa karışıklığı mı dersiniz, yoksa çok fazla işle aynı anda uğraşmaktan mı dersiniz? Bir tık planlar aksadı ve aslında 10 bavulumda ne var videosu olacaktı. O yüzden önümüzdeki hafta gideceğimiz seyahatte neler götüreceğimi görmek istiyorsanız bir önceki videoya göz atabilirsiniz. Bu da normal günümüzün vlogması olacak. Yani günlük vlogumuzun vlogması olacak. O yüzden hemen Nespresso Advent Calendar ile başlayıp sonra da Kinder'le devam edeceğiz. Ve 10 hemen şurada. Buradan görüp tahmin etmeye çalışıyorum ama bunun adını çıkartamadım. Şimdi bunun altı bir yırtılır gibi oldu. Bir saniye. Çok güzel oldu bu. Yine Seasonal Delight Spices Flavor çıktı. Bu yine yılbaşı serisi çıktı. Bundan bir tane daha çıkmasını beklemiyordum. Çok mutlu oldum şu anda. Çok güzel. Bayıldım buna da. Şimdi tam bunu içmenin zamanıydı. Gerçekten çok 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 güzel oldu. Altında bir kırılma gibi bir şey hissettim ama şöyle bir yerinden oynadı bu yere. Bunun ortasında da kupa olduğu için orası birazcık yerinden oynadı. O yüzden bir tık gerildim bir anda. Ona bakıyoruz. Evet, onu da hemen şurada. Ve bunlara da gerçekten bayılıyorum. Gerçekten çok güzel denk geldi ve böyle yılbaşı ruhunun tam ikilisi oldu. Şuradan hemen açalım onu. Evet, Kinder'de de bu çıktı ve Nespresso'da da bu ikili gerçekten çok güzel oldu şu anda. Çok mutlu oldum. Gerçekten olması gereken, her gün çıkması gereken ikililerden bu tatil kahvesi. Bu da tam bir tatil çikolatası. Şimdi hemen bu kahveyi yapıp geliyorum.
Evet, şimdi yaptım. Geldim kahveyi. Bunu nedense ben ya Festive Black Espresso ile karıştırdım ya da aklım Nespresso alışverişime gitti. Birkaç video önce bahsettiğim. Bunu ilk defa <laughs> içiyoruz şu anda ve bende bundan 2 paket var. Bunu ben nedense hani hemen biter deyip 2 paket almıştım galiba. O yüzden de biraz böyle olabilir. Ve bunu aslında bence yanlış yaptım şu anda. Bunu sütle yapmak gerekiyordu bence. Çünkü inanılmaz aromatik bir tadı var. Yani böyle tarçınlı muskatlı kek, havuçlu kekmiş gibi kokuyor. Gerçekten çok iyi kokuyor. Hemen bir bakalım istedim. Nespresso'da da ne söylemişler bu kahve için. Yani çok baharatlı ve şarapımsı demişler. Şarabımsı demişler. Ve bu kahve sizi ışıkların sesine ve o hani Christmas marketine götürür kokusu. Ve bu kahve sizi Christmas marketinde gibi hissettirir, oraya götürür demiş. Gerçekten de öyle bu arada. Ve yumuşak Güney Amerika Arabica kahvelerinin karışımından elde edilen lezzetli, baharatlı ve şarabımsı lezzetiyle bu kahve sizi büyüleyici anılara ve festive, işte Christmas'y narenciye ile birlikte karışık bir baharatla doldurur bardağınızı. Yani kalbinizi, bardağınızı. Bu gerçekten kalp ısıtan aromalı bir kahvedir ve bu sezonun getirdiği. Bununla bir cappuccino ve yanında da baharatlı bir kek masasıyla birlikte kahvenin sütle buluşmasından bunu hissedin. Bu kahveyle bir cappuccino yapın ve kahve sütle buluştuğu zaman sanki aromalı bir kekin notası meydana gelir diyor. Gerçekten de öyle bu arada. Yani bununla ya espresso ya da lungo çekebiliyormuşuz. Ben lungo yaptım ve sade yaptım. Bence bu gerçekten çok güzel olurdu. Sütle hala gecikmiş değiliz ama bu ne biliyor musunuz? Hiç sevmem bu arada. <laughs> Ama şimdi nasıl güzel geldi ve hoşuma gitti. Lebkuchen baharatı bu. Muskat, işte yıldız baharatı, anason hafif. Böyle hani bütün o Lebkuchen'daki bütün yoğun aromatik baharatları sanki kahveyle o baharatları karıştırmışsınız. İyice karıştırmışsınız ve böyle blenderdan geçirmişsiniz ve üzerinde süzmüşsünüz ve çok böyle yani Temiz bir lezzet elde etmişsiniz gibi duruyor. Bu kesinlikle Mert'in kalemi. Bu kahveyi ben ona vereceğim <laughs> şimdi. Ben de kendime normal kahve yapacağım ama bu kesinlikle Mert'in seveceği bir kahve. Ben de bunu gerçekten sütlü severim. Bunu şimdi Mert'e veriyorum. Şimdi artık <laughs> akşam oldu. Fark ettiğiniz üzere ve artık sonunda Advent Calendar'larımızı açabiliriz. İlk defa akşama kaldım. Bugün birazcık yoğundu. Ama güzel, her şeyi planladığım gibi yapabiliyorum. Çok sıkıştım <laughs> iki videoda ama gerçekten istediğim gibi de oluyor bir yandan. Şimdi hemen Advent Calendar'ları açalım. İlk olarak Yves Rocher'le başlıyoruz. Evet, bakalım şimdi de 10 numarada ne varmış. Şöyle, bu da çok güzelmiş. Bu bir tık daha büyük ama hafif de bir şey bir yandan. Saç uçları için onarıcı maskeymiş. Jojoba yağı varmış ve tam olarak da ürünümüz şöyle bir ürün. Güzel. Bu da saç uçları için kullanılır. Güzel bir ürün. Ve şimdi geldik The Body Shop'a ve gelelim 10 numaraya. Bakalım 10 numarada ne varmış. Bu bayağı ağır bu arada. Yine bir öncekinde Shea'lı bir şampuan çıkmıştı. Şimdi de aynı serinin devam ürünü olan saç kremi çıkmış. Güzel. Bunlar böyle yan yana. Bunlar böyle birlikte güzel güzel kullanılır. Ve geldik Rituals'a. 10 numarada bakalım ne varmış. Aa. Oh, bir tane daha çıktı. Ay çok güzel kokuyor. Bu ne kokusu bu arada? Yazmıyor bunda. Özel koleksiyon diyor. Şöyle bir tane daha mum çıktı. O kadar iyi ki. Daha önce çıkan mum da hemen şurada. Bu çiçek. Bu bahçe. Bu da mimoza kokusu. Ay ikisi de gerçekten. Bir şey söyleyeyim mi? İkisi de birbirinden güzel. O kadar iyiler ki.
Hemen şöyle ters çevirip koyuyorum. Ve ara ara gerçekten ters koymak için bu arada fitili uzun, biliyor musunuz? Şöyle hafif yamultayım ki durabilsin. Ay, çok güzel şeyler çıkıyor bundan ya. Gerçekten iyi ki almışım bunu. Evet, şimdi gelelim en sevdiğimiz favori Advent Calendar'ımıza. Bakalım onda ne varmış. Bu yeni. Bu da şöyle bir çorap. Bu aslında tam sinoşluk aslında. Gerçekten bu tam. Bunu da verebilirim. Evet, şimdi de dedim ki bu videoların bir konusu daha olsun. Bugün sadece Advent Calendar'da ne açtık, işte hangi kahve içtim olmasın. Bazen işte evden bir şeyleri gönderdiğimiz, bazen işte bir tarif verdiğim, bazen başka bir şey. Yani her videonun aslında bir konusu olmasına özen gösteriyorum. Bir iki video kaçtı öyle. Ama gerçekten yani çok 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 zor yetişiyorum. Gerçekten belki anlıyorsunuzdur. O yüzden dedim ki yeni yıla girmeden bütün çöplerimizi atmak için şöyle bitenlerimizi de konuşalım istedim. Bu da Ekim bitenler. Ekim bitenler için biraz geç kalmış gibiyiz ama gerçekten yeni yıla artık bunlarla girmek istemedim. O yüzden şimdi hemen başlayalım. Yani şarjım bitti, kusura bakmayın. Açı değiştiyse ondan dolayı. Evet, şimdi hemen kısaca Ekim bitenlerine bakıyoruz. İlk olarak yine şeker kahvelerle başlayalım. Costa'nın bu kahvesini Polonya'dan aldım. Slubik'ten aldım, evet. Hatta onun da videosunu çekmiştim, aşağıya eklerim. Yani gerçekten bu kahveyi 6 euro gibi bir fiyata almış olmam lazım. İndirim falan da yoktu ve Costa'nın kahvelerini genel olarak çok seviyorum. Yani bir kere daha Polonya'ya gidersek kesinlikle bu kahveden alacağım. Ve gerçekten öneririm size de. Eğer Costa'nın ürünlerini arıyorsanız da, yani sınırda oturuyorsanız, Almanya'da sınırda oturuyorsanız, Polonya'ya gidecekseniz de bu kahveleri gerçekten öneririm. Bayağı iyiydi, bayağı sevdim. Sonrasında yine bir sınırlı üretim kahveydi bu da. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Bu da Edusho diye bir marka var. Bu da Tchibo'nun alt markası diyebiliriz. Daha uygun fiyatlısı ama aynı fabrikadan çıkıyor diyebiliyorum. Zaten hani üst firması Tchibo. Bu da böyle bir renkleri çekti. Hani böyle bir deneyelim. Güzel bir kahve olabilir diye aldığım bir kahveydi. 1 kilodan sonra 750 gramlık <laughs> kahveyi de bitirmişiz. Çünkü neden? Bu ay hiç kapsül kullanmamışız. O yüzden sadece çekirdeklere yöneldiğimiz ve sadece büyük makineyi kullandığımız bir ay olmuş bizim için. Ama bu da fena değildi. Yani böyle çok yoğundan bir aşağıda görünüyor. Ama çok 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 aşırı yoğun diyemem.
Ama gerçekten güzeldi bu da. Ama Costa çok daha güzeldi bence. Bu bu arada çok çok uygun fiyatlı bu. Kapsül kahve içmedik dedik ama tabii ki decaf kahve içtiğimiz durumlarda oldu. Şimdi decaf olarak da bu Jacobs'un 20'lisini almıştım indirimde. Daha önce de kullanmıştım bunu. Sevdiğim bir kahve ama her zaman Daily Mall'u tercih ederim. Daily Mall'ın kapsasını tercih ederim. O da kırmızı olan. Ama Jacobs'u da seviyorum şimdi. Yani hangisini bulursam onu deniyorum diyebilirim. Ama Daily Mall bir tık daha fazla sevdiğim bir kahve. Ve kahveleri bitirdik. İnanır mısınız bilmiyorum ama şimdi hemen duş ürünlerine geçelim. Hayatımda kullandığım en kötü duş jelini göstereceğim size. Hazır mısınız? Yani Hindistan cevizli olduğu için hevesle aldım ama hayatımda bu kadar kötü kokan bir duş jeli görmedim. Bakın yani küçük kalmış dibinde, ben bunu suyla seyreltip kullanmamışım bile. Şimdi koklamaya bile tahammülüm yok. Ya, o kadar ki kötüydü. Yani bunu böyle hani mağazada falan bir an kokular karışır. İşte yani alayım dersiniz. Almayın. Gerçekten çok kötü kokuyor özellikle duşta. Ben bunu hiç sevmedim. Sıcak suyla birleşince yani böyle her seferinde ben bu duş jelini neden aldım dedim kendime. Aynı soruyu sordum yani. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bir tane banyo ürünüm vardı. Şimdi de gelelim cilt bakım ürünlerine. Bu DM'nin köpük formdaki yüz temizleme jeli. Bunu çok seviyorum. Yüz temizleme köpüğü aslında bu. Çok seviyorum bu ürünü. Bu da yani içerisinde badem çiçeği özü var ve %96 doğal ürünlerden oluşuyormuş. Hassas ve kuru ciltler için ben çok seviyorum bu ürünü. Bunun kokusu da çok güzel. Badem çiçeği özü güzel kokan bir şey galiba. Çok güzel kokuyor gerçekten. Böyle pudramsı bir kokusu var. Çok seviyorum bunu. Bunu gerçekten tavsiye ederim. Yani bunu gerçekten çok çok tavsiye ederim. Eğer kurutmayan iyi bir köpük arıyorsanız yüz köpüğü, gerçekten bu mükemmel. Evet, cilt bakımından devam edebiliriz. Niacinamide serumunu almıştım böyle Balea'nın ve bitirdim. Yani ben bu formdaki serumları çok bereketli bir şekilde kullanamıyorum, bilmiyorum. Ama bu ürün beni bir tık nasıl derler ya jel gibiydi ama böyle sanki yüzüme jel bir maske uygulamışım gibi benim cildim çok çok iyi hissettirmedi. Belki de niasinamid böyle bir şey, bilmiyorum. Ama yani ben bunu sevmedim. O yüzden tekrar almayı düşünmüyorum açıkçası. Şöyle tekrar göstereyim. Belki niasinamid serumu arıyorsunuzdur. Belki de bu güzel değildir. Ya da bütün hepsi bu şekildedir. Gerçekten bilmiyorum. Eğer bilginiz varsa yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Ve geldik. 3 tane kozmetik ürünüm var. Bunları da 2023'te neler bitirdim çantama atıyorum. Ve orada yıl sonunda tekrar değerlendirmesini yapacağız. Büyük ihtimal 2024'ün ilk videolarından bir tanesi olacak o da. Çünkü tabii ki son ana kadar beklemek istiyorum. Bir tane parfüm. Galiba bu yılın ilk parfümü, ilk biten parfümü. Bu bir tane daha vardı ama o kırıldı. <laughs> Çok az kalmıştı içinde ama onu gösteremedim size. O zaten çok çok uygun bir parfümdü onu galiba. Philip Thomas'tan almıştım. Gerçekten çok güzel kokan ama çok böyle hiç adı sana olmayan bir parfümdü ama gerçekten çok güzel kokuyordu. Neyse şimdi konumuz bu değil. Yves Rocher'in şöyle bir parfümünü almıştım.
Tam olarak adı böyle. Ve bu parfümü gerçekten 30 euro civarında bir fiyata aldım. Hiçbir şekilde kalıcı değil bir kere. Çok güzel kokuyor ama kalıcılığı çok az. Yani DM'den aldığınız herhangi bir parfümden çok daha az kalıcılığı var ve 30 euro etmeyecek bir parfüm bence. İki tane de yine kozmetik anlamında ürünüm var. İkisini de atıyorum bu arada. Çünkü bir tanesi aslında artık zamanda kullanmadığınız ürünler zamanı geldiğini zannettiğiniz zaman artık size hizmet etmemeye başlıyor. O bu ürünlerden bir tanesi gerçekten. Bunu şöyle Golden Rose'un şöyle bir tane maskarası vardı. Hala var mı kesinlikle bilmiyorum. Böyle So Cute isimli bir maskara. Ben bunu Mecidiyeköy'de otururken hemen evimin yanında bir tane Gratis vardı. Ve oradan ben bunu 2017 yılında 4 tane, tanesi 5 liraya almıştım. Hiç unutmuyorum. Ve ben bunun bir iki tanesini kullandım. Galiba iki tanesini kullandım. 5 tane aldım, 2 tanesini kullandım. Ya da 3 tane kaldı ya da tam tersi öyle bir şeydi. Ve şöyle çok güzel fırçası olan bir maskara. Ama bozuldu. Tabii ki kullanmazsan 2017'den bu yana açmazsan bile artık dayanmıyor yani, özellikle maskaralar, böyle sıvı ürünler. O yüzden bunu mecburen atıyorum. Bir kere de galiba gözümü yaktı. Kullanmaya çalıştım. İlkinde kokusundan anlamadım. Böyle gözümü çok kaşındırdı ve yaktı. Ondan sonra zaten sildim ve bu kutuya attım direkt. Yani böyle çok fazla beklettiğiniz rimelleriniz size kötü gelebilir. Allah'tan bir şey olmadı ama belki de olabilirdi yani. Bu da Rival de Loop'un böyle vegan bir ojesi ve %99 mu? %85'e kadar doğal içerikli bir ojeymiş bu da. Gerçekten şunu söyleyerek bu çantanın içine koydum bu ojeyi de. Hayat kötü oje kullanmak için, kötü renk oje kullanmak için çok kısa <laughs> diyerek bu ojeyi buraya koydum. Çok kötü bir rengi var. Ben bunu gerçekten hangi kafayla aldım hiç hatırlamıyorum. Mağaza ışıklarından mı etkilendim, bir şey mi oldu bilmiyorum. Benim en marjinal kullanabileceğim renk bu. Yani bu benim gerçekten hiçbir kıyafetime, hayat tarzıma, sevdiğim renklere hiçbir şeye uymayan bir oje. Ben bu ojeyi neden aldım? Bilmiyorum. O yüzden bunu da böyle bu çantaya attım. Böyle Ekim bitenlerde bugünün de bir konusu bu olsun istedim. Ekim bitenler videolarını da ayrı bir video olarak çekebilirdim ama o zaman da o böyle Vlogmas'ten yıl sonu arası olacaktı. Onu da istemedim. Böyle hani Vlogmas'le yılbaşına kadar bir tatil vermek istiyorum kendime. Ben de gerçekten tatil yapacağım o arada. Ve o yüzden de Vlogmas'e kadar böyle elimdeki içerikleri de bir konusu olarak paylaşmak istedim. Eğer sizin de içerik fikri olarak görmek istediğiniz video türleri varsa bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Şimdi artık benim birkaç işim var. Onları halletmem lazım ve günün geri kalanında galiba tekrar görüşeceğiz.
Şimdi dışarı çıktık. Bir DM'ye uğrayacağız. Ondan sonra da bir markete gideceğiz. O yüzden dışarı çıktık. Hava o kadar soğuk ki yerler buz. Bazı yerler buz tutmuş. Oh, burnunuzu havaya çektiğiniz zaman inanılmaz şekilde şuralar yanıyor. Gelmeyeli ne kadar uzun zaman olmuş. Özlemişim. Tabii artık zamanı geçmek üzere olduğu için. Alverde'nin bu Advent Calendar'ı mesela bayağı da güzele de benziyor. Bu mesela %50 indirime girmiş. Yani tabii zamanı geçtiği için böyle şu anda. Bir de böyle dönemsel ürünlerin olduğu yer var. Ya ben bundan almıştım aslında ama şimdi bir daha gelmez diye bundan iki tane daha alacağım. Şöyle bugün de işte her şeye düşürme huyu yüklendi ya bana, ondan galiba. İki tane Pumpkin Spice'ın baharatından alıyorum. Ya varmış aslında bende ama ben kendim yapmıştım. <laughs> Neyse. Artık Dove cruelty free olduğu için buralara çok gönül rahatlığıyla bakabiliyorum ve bu da bir kış kokusuymuş. Sınırlı üretim olduğu için şu anda duş jelim olmasına rağmen almak istedim. İçerisinde de kış baharatları ve yasemin özü varmış. Bayağı güzel kokuyor ve evet, artık PETA onaylı olduğunu da buradan görebiliyoruz. Mesela bir diğer markada hep aklımın gittiği böyle Nivea'dır. Bir gün Nivea'yı da alabilmek dileğiyle.
Bir tane aslında bir kraker vardı. Ona çok benzettim ama Bambum. Hatırlıyor musunuz? Sanki oymuş gibi geldi bir an ama hiç de sanmıyorum. Bunlar genelde şekersiz oluyor çünkü. Yani hiç aklına gelmeyecek, hiç canını çekmeyeceği bir şeyi böyle görünce birden canını çekebiliyor. Çok enteresan bir şey.